Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güçlü savaş alanına devam ediyoruz. Bu arada bir önceki videomu izlediyseniz kuzenimle video çekeceğim demiştim ve şu anda kuzenim yanımda. Hadi merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar şimdi en güçlü savaş alanında o da var. Kadir neredesin sen?
Neredesin? Ben seni göremiyorum. Yerimde duruyorum şu an.
Kadir şu anda ortaya gelsen. Orta alana gel.
Tamam, ortaya geliyorum. Ama biri savaşırsa ondan niye zıplayacağım?
Gel.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar hiçbir şey yapmadım, adam hala bana dalıyor.
Kim? Nerede? Oradasın. Tamam bekle.
Kadir şu anda biz dövüşe girdik.
Sen oradasın. Ben
Kadir şu anda biz dövüşe girdik. Sen gelme. Vallahi ölürsün kalırsın aramızda.
şu an ortadayım. Senin dövüş başlıyor. Adama ben de geleyim, adamı öldürelim, olur mu?
Of.
Tamam neredesin? Vur lan.
Kadir yardım et bana.
Yardım ettim, vuruyor. Sen neredesin oğlum?
Hayır. Şu anda bak taş atan o benim.
Sen gel. Yukarı canım az. Çok az.
Ben.
Lan öldün mü? Lan nerede? Aa, ölmemiş. Tamam. Sizi şu an izliyoruz.
Kadir gel gel.
What bitti?
Sen bana yardım et. Adamı arkadan pusu kur. Kadir yanlışlıkla sana vurdum ama. Bir şey olmaz değil mi?
Benim canım zaten az. Biraz sen de vursan bir şey olur. Canım az. Tamam, sen görüyorum.
Lan nasıl oldu o? Arkadaşlar hazırlanamadım bu videoya ya.
Arkadaşlar.
Kadir bu arada ben hiperimi açarsam sakın yanıma gelme.
Ya ben öldüm bile. Lan beni adam öldürüyor. Yapacak lan. Lan koş koş. Lan koş. Lan.
Kadir kaç.
Nasıl kaçacağım? Kurtaramıyorum.
Kadir öldüm, bay bay.
Tamam, biliyordum zaten öleceğimi.
Bana kızma ama öldü.
Lan nereye gittim ben?
Öldün.
Canım hala. Tamam, öldüm lan. Ha. Şöyle ama benim canım.
O kim yaptı?
Şöyle burası benim canım mı? He, tamam biliyorum. Şöyle bu.
Kadir şu anda adamla biz çok pis ve... Aha adamı öldürüyorlar. Adamı öldürüyorlar. Kadir gel gel. Kadir senin karakterini bir değiştirelim mi?
Yok.
Değiştirelim, sen en güçlü karaktersin şu anda.
Eşşoğlu eşeğe bak, dibime gelmiş.
<laughs> Sen neredesin şu an geliyor. Ortadayım şu an. Sen beni görmen gerekiyor. Üstüme geçsin söylüyor. Sen de görürsün. Çok
Kadir dur dur, ölüyorum ben. Sen ne diyorsun be?
Tamam dur geliyor. Hadi gel bakayım buraya.
Kadir dalmasana adama.
Söyle ama sen öleceğin dedin ya. Lan. Beni niye öldürdün? Lan 25 tane adam mı geldi? Şu an çok garip bir şey var.
Kadir adam öldürücü modu açtı. Derbes gücünü saldı.
Gel sen buraya. Ben kaçıyorum. Zuhal ben kaçıyorum.
Kadir süzülen suyu niye kullanmıyorsun?
Ortada bir. Nerede o?
Bak şu.
Bak.
Sen bir şeye gel.
Evet bak süzülüyor.
Adamın yanına gittiğinde adamın dibindeyken onu kullan.
Lan. Lan korktum lan ya. Lan bana ne geldin sen?
Kaç.
Süzülüyor ya. Şurada lan. Şurada. Şurada. Öldüm lan. Bakamıyorum.
Arkadaşlar oyun kafayı yedi şu anda.
Yusuf Ali sen neredesin? Yusuf Ali. Lan.
Kadir bir dakika. Ben öleceğim şimdi de.
Arkadaşlar.
Kadir sen nereye gidiyorsun?
Bu
Ortada durma. Öldüm de. Bak.
ben şu camın arkasına geçeyim.
Bak camın arkasında dur. Ben seni bulacağım.
Lan
Kadir yardıma geliyor.
yardıma gel. Gerçekten öyle. Beni yardıma et. Öldüm bile lan.
Ben de.
Lan koş. Koş lan. Öldüm bile. Lan koş. <laughs> Git lan. Git lan. Ben kaçıyorum şu an orada. Camın arkasından kaçıyorum ben.
Kadir ben seni gördüm.
Hemen oradan kurtar beni.
Kadir ben bana saldırı bunlar.
Aa ben yanına geldim şu an. Hemen kaçıyorum.
Kadir ben de kaçacağım da.
Ben kaçıyorum şu an. Onlar savaştı. Ben kaçtım bile. Lan canım.
Kadir çok iyi oldu şu anda. Kadir neredesin sen? Kadir camın arkasına gel.
Ama benim de adam öldürüyor. Sen görüyorsun bile.
Sen çünkü oynamayı bilmiyorsun. Dövüş oyunu seri olma.
Tam ortaya hemen geldim. Adam beni ortaya getirdi.
Kadir dur dur orada bak oynamamazlık yapma, tamam mı?
Ben yanına. Lan ya. Lan bu cam değil ki. Nasıl cam?
Arkadaşlar adamlar takım olmuş sanırım ya.
Söyle. Sen benim yanıma gelsin.
Öldürün.
Arkadaşlar vallahi bu değil. Söyle.
Ne?
Söyle sen gel. Yanıma gel. Biz burada kaçalım.
Hadi bu arada şu anda senin konuşmanı kaydediyor söyleyeyim.
Geliyorum.
Kadir gel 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 gel.
Geliyorum, neredesin?
Ortaya gel. Ya buradayım buradayım.
Tamam geldim.
Gel gel arkandayım.
Aha tamam geliyorum geliyorum.
Gel gel. Koş koş koş.
Geçiyorum.
Kadir gel. Seni öldüreyim mi?
Ya.
Ya.
Ya adam. Ben şöyle ben de yardım ediyorum.
Kadir şunu öldürelim.
Gel koş koş lan arkam. Bir de benim arkamda ya. Sen neredesin? Sen öldürdün. Lan koş. Bak. Lan ateşler. Sen benim adamım niye? Lan içinden geçin. Dur. Kuş. Şöyle yardım et beni ver. Lan benim yanımdan kim geliyor? Ben şöyle yardım ediyorum sana.
Kadir sen niye benim ortamımın içine giriyorsun ya? Kendini öldürmek mi istiyorsun?
Ben yavaşlayayım.
Neyse.
Ben şu an oradan kaçtım. Aa bak orada görünüyor. Peki ben.
Kadir gel gel.
Lan ben niye yardım ölüyor? Gel bakayım sen buraya.
Kadir bana niye saldırıyorsun?
Ah.
Adamı öldürmeye çalışıyorum ben. Ya senin yüzünden canım azalıyor ya.
Tamam dur. Benim kaçıyor. İtalya ben burada bekle. Ben şu an.
Sen
Aman. Ben şu an ortaya gidiyor. Şöyle söyleyeyim, bu cam değilmiş bak. İçinden geçiyor.
ne cam değil?
Bak içinden geç.
Kadir o cam değil ki zaten. Sen hangi kafadasın?
Ama şuraya sakın. Şöyle sen neredesin lan, ben şuraya gidiyorum. Hadi ortaya Dur.
Kaç. Kadir kaç. Kışkırttım. Kışkırttım.
Tam koşuyor.
Gel yanına geliyorum.
Ben buradayım.
Geldim. Koş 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 koş.
Koş koş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Roblox US 32 benim kuzenim.
Ama arkadaşlar bunlar
Hadi bağırma bağırma.
bu kahretsin. Ben kahretsin.
Kadir yardıma gelsene.
Geliyorum ama. Ben de ölüyorum. Ama ne?
Kadir birazdan hiperim.
Ana attım ben onu.
Kadir bak. Birazdan hiperimi açacağım yani. Birazdan hiperimi açacağım.
Ben şu an kaçıyorum.
Aha. Orta boş. Kadir şu
Tamam baş.
bak bundan şey kasabilirsin.
Ama
Kadir dur dur bana saldırma. Ben şu an seni korumak için süperimi dolduruyorum. İstersen saldır ya buna.
tamam ben de.
Buna saldırabilirsin. Bu sana saldırmaz. Kadir dalmasaydın ya. Kadir bak geliyor, hareketime bak. Gördün mü nasıldı? Kadir bak bir daha eğer onu bir daha öldürürsen.
Güzel. Ben öldüreyim mi?
Kadir dur dur. Hayır dur ben süperim olacak.
Zombi geldi lan. Koş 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 koş.
Niye kaçacağız?
Lan ne?
Dur Kadir.
Ben niye vuramıyorum?
Şu an ben vuruyorum şu anda. Kadir bana niye öldür? Kadir bak. Seni öldürürsem görürsün gününü.
Hayır ben onu vurmaya çalışıyorum.
Al.
O zaman ben gidiyorum. Ya kaçtım.
Kadir sen dolacak benimki.
Niye ben oturuyorum? İzin vermiyorsun ya ben de.
Kadir sen neredesin benim koruma?
Ben şu an orada duruyorum. Arkadaşlar çok zor.
Kadir süperim doluyor. Süperim dolacak.
O zaman beni niye almıyorsun yanıma? O zaman ben kavga yapacağım.
Kadir doldu. Doldu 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 doldu. Arkadaşlar her zaman gibi ölümcül darbe. Çocuğu öldüreceğim Kadir ben bu çocuğu ya. Sinirimi çok bozuyor.
Kaç burada.
Kadir gel. Kadir sana benim kullandığım karakteri vereyim mi?
Evet.
Fırladı. Gel diyelim. Bak çok değişik güçleri var bunun.
Bu. Oo değişik vallahi değişik.
Baba bak ne yapıyor. Kadir birisi hiper açtı, ben gelmem oraya artık.
Ben kaçıyorum o zaman. Savaş başlasın.
Hadi ekranı şöyle birazcık şey yap da.
Ben savaşa doğru gidiyorum.
Ben de.
Kadir sen bir şey yapamazsın şu anda, öldürsün direkt. Kadir meteor indi, gördün mü?
Evet gördüm valla.
İşte ben hiperimi açtım da onu da yapabiliyorum.
Ne? Lan ben niye alayım? Senin bir gözünü göstereceğim, tamam mı? Sen gel buraya. Sen gel buraya. Lan! Lan ben niye uçuyorum? Lan uçtum ben.
Kadir. Düşmanımı bulmam lazım.
Şu an garip garip bir şeyler oluyor.
Düşmanımı bulacağım, öldüreceğim onu.
Düşman nerede? Tamam ben bulmaya gidiyorum. Şundan birazcık canım.
Hani bize saldıran bir tane çocuk vardı ya. O işte.
Ana vurdum lan birine. Düşman şu bu mu?
Aa, düşmanı öldürüyor şu anda çocuk. Ama ikisini de öldüremem. Tek kişi lazım bana. Kadir tek takılan güçsüz birisini bul bana.
Ya bir takım tane bu.
Tek bir kişi bul, onu öldüreyim.
Aa bak burada tek kişi var.
Aa mantıklı. Onu öldürebilirim. Ne? Kadir saldırma.
Ben onları
Saldırma bak. Sakın saldırma demedim mi Kadir ben? Kadir çekil çekil çekil. Koş Kadir git.
çekildim.
Yanından git, uzaklaş benim. Uzaklaş, yanından uzaklaş. Öldüreceğim çünkü Kadir, yanından uzaklaş. Durma sakın.
Lan çocuk kaçıyor.
Ya Kadir ya uzaklaş dedim. Orada ne güzel öldürecektim. Şimdi öldüremeyeceğim. Tek takılmıyor. Aha tamam. Açtım Kadir. Açtım. Fırlattım da olmadı.
Lan motor ya.
Kadir geliyor bak, meteor atıyor.
Nereye?
Çocuğa.
Lan benim anam. Lan bana niye geliyorsun? Sen gönlünü götürüyorsun. O çocuk nerede? Ben onun yanına gideceğim.
Kadir bak bak bak. Kadir bak bak bak. İyi izle. Arkadaşlar gördünüz mü gücünü?
Öldü.
Lan! Yakıyor musun sen?
Arkadaşlar sizce nasıldı?
Sen mi yaptın bunu?
Ben yapmadım.
O zaman yakıyor. O zaman ben de oradan kaçıyorum. Artık ben de birisini öldüreceğim. Savaşa gidiyorum şu an. Arkadaşlar ben de savaşa gidiyorum. Savaş savaş geliyor. Hadi gel bakayım sen beni. Ben seni öldüreceğim. Lan kim attı bana? Onu kim attı bana?
Arkadaşlar neyse. Bir açılabilirsem. Çocuk da artık bana saldırıyor ha.
Arkadaşlar şu an çok gitti. <laughs> Arkadaşlar biri bana attı da onu bulmaya çalışıyor. Sen gel bakayım, sen öldürdün. Lan ben niye vuruyorum? Lan! Lan kaçıyor. Lan!
Kaçam. Kadir artık senin için görüşürüz. Arkadaşlar sizce videom nasıldı?
Lan beni
Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bye bye. Bye bye.